Emekliye üçlü maaş formülü. Geçtiğimiz yıl çıkartılan E Y T yasası sonrası S G K'dan aylık alan dosya sayısı on altı milyonu geçti. Bunların neredeyse on dört on beş milyonunu emekliler oluşturuyor. Bakıldığında emekli sayımız yüz otuz ülkenin nüfusundan daha fazla. E Y T ile birlikte genç yaşta emekli olanların sayısı artarken, çalışma hayatında ayrılmayanlar da çoğaldı. Yasalarımıza göre emekli olduktan sonra çalışmanın önünde bir engel bulunmuyor. Bu durum emekliler için ek ücret anlamına geliyor. İşte çalışan emeklilerin ücret ve özlük hakları ile ilgili detaylar. Çalışan emeklinin sigortası yapılıyor mu? Emekliler çalıştıklarında kayıtlı oluyor. Sosyal güvenlik destek primi ödenmesi gerekiyor. Bunun dışında kayıt dışı çalıştırmak yasalarımıza göre suç. Ödenen primler emekli maaşını artırır mı? Emekliler çalıştığında ödenen primler meslek hastalığı ve iş kazası ile ilgili primler. Bu yüzden emekli maaşını artırıcı etkisi bulunmuyor. Ayrıca bu primlerle ikinci bir emeklilik de sağlanmıyor. Emekliler çalışınca aylıklarında eksilme oluyor mu? Çalışan emekliler iş yerlerinden ücretlerini kesintisiz alıyor. Emekli aylıkları da tam ve eksiksiz ödeniyor. Herhangi bir kesinti olmuyor. Daha önce Bağkurlulardan yapılan kesinti de tamamen kaldırıldı. Böylece çalışan emekli iki aylığı da tam alabilir. Hangi emeklilere üç aylık ödeniyor? Eşi vefat eden emekliler ölüm aylığı alabiliyor. Yani eşinden ölüm aylığı bağlanmış kişi, emekli olursa her iki aylığı da alıyor. Bu kişi aynı zamanda bir iş yerinde çalışırsa hem eşinden ölüm aylığını, hem kendi emekli aylığını, hem de iş yerindeki ücretini alabiliyor. Böylece kendisine üç ödeme yapılabiliyor. Eşten aylık bağlanması için ne kadar prim lazım? Vefat eden sigortalılar belli bir prim tutarını tamamlanmışsa aylıkları hak sahibi yakınlarına bağlanıyor. Burada en az bin sekiz yüz gün malullük, yaşlılık ve ölüm sigortaları primi bildirilmiş veya Sosyal Sigortalar Kurumu sigortalıları için her türlü borçlanma süreleri hariç en az beş yıl sigortalı bulunup, toplam dokuz yüz gün malullük, yaşlılık ve ölüm sigortaları primi bildirilmiş olması gerekiyor. Emekliler memur olabilir mi? Emekli olduktan sonra kamuda çalışmak mümkün.
Ancak eğer emekli birisi memur olursa emekli aylığı kesiliyor. Memuriyetten ya da kamu hizmetinden ayrıldıktan sonra tekrar güncellenerek bağlanıyor. En az kırk yedi bin dört yüz yirmi beş Türk Lirası ödeme yapılıyor. Emekli olan ve eşinin aylığı alan bir kişiye en az ne kadar ödeniyor? En düşük emekli aylığı ödemesi on altı bin sekiz yüz seksen bir liraya çıktı. Eşi vefat edene ölüm aylığı oranı yüzde elli ise sekiz bin dört yüz kırk liradan, yüzde yetmiş beş ise on iki bin altı yüz altmış liradan az aylık ödemesi yapılamayacak. Hem emekli aylığı hem eşinden maaş alan bir kişiye alt sınır aylığı düzenlemesi kapsamında en az yirmi beş bin üç yüz yirmi bir lira, on altı bin sekiz yüz seksen bir artı sekiz bin dört yüz kırk lira ödeniyor. Bu kişi çalışıyorsa, asgari ücret alıyorsa, bu durumda aylık kazanç en az kırk yedi bin dört yüz yirmi beş lira, yirmi beş bin üç yüz yirmi bir artı yirmi iki bin yüz dört lira oluyor. Başvuru şartı var. Emeklinin eşinden maaş alması için ne yapması gerekir? Bir sigortalı vefat ettiğinde eğer sigortalılık süresi uygunsa eşine aylık bağlanıyor. Burada kadın ya da erkek olunması fark etmiyor. Dul kalan eşin çalışıp çalışmaması, emekli olup olmaması da aylık bağlanmasını etkilemiyor. Fakat kişi emekli ya da çalışıyor ise bağlanacak aylığın oranı düşüyor. Çalışmayan ya da emekli olmayan kişi, vefat eden eşinin aylığının yüzde yetmiş beşini alıyor. Eğer dul kalan eş çalışan ya da emekli ise, vefat eden eşinin aylığının yüzde ellisi bağlanıyor. İzin ve tazminat hakkı. Çalışan emeklinin izin hakkı var mı? Emekli ya da emekli olmadan çalışanların arasında özlük hakları açısından bir fark bulunmuyor. Emekliler de kıdemlerine göre izin hakkı kullanıyor. Hatta elli yaş üstü ise izin hakkı yirmi günden az olamıyor. İstifa edince tazminat alınır mı? Çalışan emekliler de diğer çalışanlar gibi istifa ederlerse tazminat alamıyor. Bir yılı doldurmuşlarsa ve kendi istek ve kusurları dışında işten çıkartılırlarsa ihbar ve kıdem tazminatı hakları oluyor. Emekli çalışanlar işsizlik maaşı alabilir mi? Emekliler işten ayrıldıklarında eğer şartlar uyuyorsa geri dönüş davası açabiliyor. Ancak işsizlik maaşı alamıyor. Çünkü çalışırlarken kendilerinden işsizlik sigorta primi kesilmiyor.